Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bugünkü konumuz muzari nasb ve cezm eden edatları işleyeceğiz. Bildiğimiz üzere fiillerde irab vardır ve bu irab sadece muzari fiillerde olur. Muzari fiillerin de 3 tane irabı vardır. Merfu, mansup ve meczum olmak üzere. Burada gördüğümüz muzari şeması sade, edat eklenmemiş hali. Hiçbir edat almamıştır gördüğünüz üzere. Buradaki muzariler irab yönünden merfu konumdadırlar. Çünkü hiçbir edat almamışlardır. Şimdi edatlara geldiğimizde ise muzari nasbeden edatlar var. Muzariyi nasbeden edatlar en, len, key, izen, hatta li. Ama buradaki li için anlamı katan sebep bildiren li'dir. Buralara birkaç tane örnek yazdım daha iyi anlaşılması için. Şimdi buradaki edatlar muzari'de ne gibi değişiklik yapıyor? Bunları göstermek istiyorum. Çünkü önemli konulardan bir tanesidir bu konu. Gördüğümüz üzere burada en edatı var. Muzari'nin başına geldiğini görüyoruz burada. En edatı. İshebe var burada. En ishebe. Burada normalde ishebe değil de ishebe olması lazımdı. Şöyle şuraya yazmak istiyorum. İshebu. Normalde fiilimiz böyleydi. İshebu. Ama ne olmuş? İshebe. Buradaki ötre gitmiş, yerine fetha gelmiş. Yani buradaki en edatın muzari fiilimizin sonundaki ötreyi kaldırıyor ve fetha yapıyor. Şimdi biz bu fiile baktığımızda mansup diyebiliriz. Niye diyebiliriz? Çünkü burada en edatı var. Mansup olmasının alameti ne? Buradaki ötrenin kalkıp yerine fetha gelmesidir. Buradaki örneğimiz de aynı şekilde en yensura. Fiilimiz başına mansup edatı, nasbedici edat geldiğinden dolayı bu fiilimiz mansup oluyor. Ama alametini nereden göreceğiz? Sondaki ötrenin kalkmış olması lazım. Buradaki fethanın da gelmesidir. Yani alametinin ötrenin gidip fethanın gelmesidir. Buradaki örneklerimiz de aslında hepsi aynı şekildedir. Lende, K'de, Li'de, İzen'de hatta da hepsinde aynıdır. Ama ben buraya birkaç tane örnek yaptım. Bunları incelersek daha iyi anlarız. Şimdi len edatımıza geldik. Buradaki görüyoruz. Nenceha, nencehu. Aslında buradaki fiilimizin hiçbir edat almamış hali yen, ce, hu.
Gördüğümüz üzere sonda ötre var. Ama buradaki len edatını, yani nasbedici edatlardan birini aldığı için buradaki ötre kalkmış, yerine fetha gelmiş. Yani biz bu fiili böyle bu şekilde görürsek ne diyeceğiz? Mansup bir fiil olduğunu anlayacağız. Çünkü başında len edatı var, nasbedici edat var ve sonda alameti ise bu fiile mansup diyoruz ama bunun alameti nedir? Sondaki ötrenin kalkmış olması lazım ve ötrenin yerine de fetha gelmiş olması lazım. Burada da aynı şekilde len yedriba. Buradaki aslında yedribu. Şuraya yazayım daha iyi anlarız. Bu fiilin normal edat almamış hali bu şekildedir arkadaşlar. Yedribu. Ama görüyoruz ki buraya edat aldığı için yedriba. Yani buradaki ötre kalkmış, yerine fetha gelmiş. Biz bu fiile mansup diyeceğiz. K'de de aynı şekilde ihdime, K ihdime. Yani ama bu ehdima, ehdimü. Normalde bunun edat almamış hali ehdimü olacak. Ama buradaki nasbedici edatı aldığı için buradaki ötre kalkmış ve yerine fetha gelmiş. O yüzden biz buna mansup fiil diyeceğiz. Alameti de zaten söyledik. Fetha gelmesi ötrenin yerine. Li'ye bakalım. Li efheme. Şimdi görüyoruz ki bu sebep bildiren li. Bu normalde edat almamış hali efhemü. Yani ötreli hali. Bu edat almamış hali. Bu da edat almış hali. Arada ne gibi değişiklik olmuş? Sondaki ötre kalkmış, yerine fetha gelmiş. Yani alametimizin fetha. Alametimiz bizim fethadır. Buradaki fetha. Evet. Buradaki de aynı şekilde. Neshebe. Burada işte edatımız gelmiş ve sondaki neshebüyü neshebe yapmış. Normalde burada ötre olacaktı. Ama edatımız geldiği için burası fetha olmuş. Alametimizin sondaki ötrenin kalkmış olması lazım ve sonra da fetha gelmiş olması lazım. Yani muzariyi nasbeden edatlar muzaride bu gibi değişiklikler yapıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi de muzari cezmeden edatlara geçtik. Bu edatlar lem, lemma, li, la. Buradaki li emirlisi, buradaki la da nehillası. Bu muzari başına bu edatlardan birini alıyorsa bu muzariye biz meczum diyoruz irab olarak. Şurada demişiz zaten meczum muzaridir diye.
İrab yönünden bu edatları muzari başına alıyorsa eğer bu muzariye biz meczum diyoruz irab olarak. Şimdi örneğe bakalım arkadaşlar. Şimdi meczum diyoruz ya, hani meczum, cezm aslında şöyle görüyoruz. Cezm yani muzarinin sonunun cezm olması. Sondaki ötrenin kalkması ve ötrenin yerine de cezm olunmasıdır. Yani meczum demek bu demek arkadaşlar. Şimdi lem edatına bakalım. Lem yensur. Ya aslında bu yensur, yensuru. Şöyle yazayım. Yensuru. Suru. Gördüğümüz üzere hiçbir edat almamış ve sonu da ötrelidir. Ama görüyoruz ki buradaki edat almış ve bu edat buradaki ötreyi kaldırmış, yerine de cezm getirmiş. Lem yensur olmuş. Burada yine aynı farklı bir fiilden örnek vermeye çalıştım. Lem edatı gelmiş, sonu da cezm olmuş. Yani bu muzariye biz meczum diyoruz. Alameti ise sondaki ötrenin gitmiş, yerine cezmin gelmesidir. Yani alameti sonunun cezm olmasıdır bu fiilin. Lem yeftah, bu aslında yeftahudur. Yeftahu. Bu kalkmış, yerine cezm gelmiş gördüğümüz üzere. Bu gibi değişiklikler yapıyor. Lemma, lemma yeclis. Aslında bu yeclis değildi ama cezmedici edat geldiğinden dolayı başına bu edat sonunu cezm etmiş arkadaşlar. Lem yeclisü olacak aslında bu. Buradaki ötreyi kaldırmış, buradaki edatımız ve yerine cezm getirmiş. Lem yedrib, lemma yedribu, yedrib. Yine görüyoruz ki buradaki edatımız buradaki ötreyi kaldırmış, yerine cezm getirmiş. Evet, liyensur, liyensuru olacaktı ama görüyoruz ki burada önemli bir cezm edici edatlarımız var. Başa gelmiş ve bu edatımız buradaki ötreyi kaldırmış, yerine cezm gelmiş. O yüzden liyensur olmuş. Bu da litefhem. Buradaki edatımızı görüyorsunuz. Buradaki edatımız gelmiş. Buradaki ötreyi kaldırmış. Yerine de cezm getirmiş. Edatımız nehilası. Görüyoruz ki aslında şöyle yazayım şunu da. Edat almamış hali.
Nel abu. Gördüğümüz gibi edatsız hali nel abu ama edatlı hali buradaki nehilası geliyor, buradaki ötreyi kaldırıyor ve yerine cezm geliyor. Şimdi bu meczum muzaridir. Nereden anlıyoruz? Nehilasının gelmiş. Buradan anlıyoruz. Meczum muzari olduğunu buradan anlıyoruz. Peki alameti nedir? Alameti buradaki ötrenin kalkmış olması ve yerine cezmin gelmesidir arkadaşlar. İnşallah sizler de anlayabilmişsinizdir. Eğer sorularınız olursa veya önerileriniz olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın.